Tarih on bir Ocak. Saat gece iki. Dün bir kızla tanıştım. Adı Mahur. Kız fabrikada fotoğraf çekerken başını belaya koydu. Ben şaşkını ararken tesadüfen oradaydım. Kız bir cinayet görmüş. Adamlar peşine düşmüşler. Öldürülen bir savcı. Tesadüf, Zeliş'in yaralandığı olayı soruşturan savcıymış. Belli ki adamlar Mahur'un peşini bırakmayacak. Mahur. Çok güzel bir isim.